Sayın Cumhurbaşkanımızın Konya'mıza hediye ettiği bu hastane bu dönemde gerçekten pandemi dışı hastalarımızın sağlık sorunlarının çözümünde bize bir merhem oldu.
Konya Şehir Hastanesi 5 Ağustos 2020 tarihi itibariyle 838 yataklı ilk etabıyla hasta kabulüne başladı. Hastanede hizmet vermeye başladığı günden bugüne 100 binin üzerinde poliklinik yapılırken 6 bin civarında ameliyat gerçekleştirildi. Konya İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Koç, pandemi döneminde şehir hastanesinin ne kadar önemli olduğunun bir kez daha anlaşıldığını vurguladı.
Pandemi dışı hastalarımızı gönül rahatlığıyla yönlendirdiğimiz bir merkez haline geldi, sağlık üssü haline geldi. Bu dönemde özellikle nitelikli ameliyat dediğimiz 2000 civarında ameliyat yapıldı. Ama toplam ameliyat sayımız 6000 civarıdır. A, B, C grubu dediğimiz nitelikli ameliyat sayımız 2000 civarında.
Profesör Doktor Mehmet Koç, şehir hastanesi açılmamış olsaydı bu 2 aylık süreçte ciddi sorunlar yaşayabilirdik, dedi.
Şehir hastanemizi son 2 aylık süreçte açmamış olsaydık gerçekten pandeminin yoğun yaşandığı bu 2 aylık dönemde ciddi sorunlar yaşayabilirdik. Gerek yoğun bakım gerek yatak sorunu açısından. Ama bu dönemde gerçekten bize bir ilaç gibi geldi.
Kamu özel ortaklığı modeliyle yapımı tamamlanan Konya Şehir Hastanesi 838 yataklı ilk etabıyla hizmet veriyor. Yıl sonuna kadar da ikinci etabı olan 1250 yatağa tamamlanan kısmıyla hizmet vermeye devam edecek. Konya ve çevresine hizmet verecek bir sağlık üssü olarak planlanan Konya Şehir Hastanesi 420 bin metrekare kapalı alana sahip, 278 poliklinik, 609 hasta yatağı, 130 yoğun bakım, 10 KVC yoğun bakım, 48 yeni doğan yoğun bakım, 14 adet tek kişilik doğumhane, 12 perinatal servis, 19 tutuklu servisi, 3 iyot tedavi birimi, 17 yanık merkezi olmak üzere 838 yatakla kadın doğumla çocuk ve genel hastane olarak hizmet veriyor.